Hem Amerika'nın hem Kanada'nın ikisinin de eğitim sistemi birbirine daha çok benziyor. Avrupa'ya kıyasla daha çok benziyor eğitim sistemleri bu iki ülkenin. Yani bizim Tevfik'ten mezun olduktan sonra Amerika'da ve Kuzey Amerika'da üniversite okumak gibi bir düşüncemiz çok yoktu. Fransa'ya gitme ihtimali vardı ya da Türkiye'de kalma ihtimali vardı. En azından bizim ailemizin içerisindeki tartışmalar buydu. Yani biz hani hem kardeşim hem ben birazcık da anne babaya düşkünlüğümüzden gitmemeye karar verdik. Çok bunun aslında bir açıklaması yok. Çok akademik bir açıklaması yok yani. Anne babamızın dizinin dibinden pek ayrılmak istemedik. İkimiz de Türkiye'de kaldık. Yurt dışına şu an kendim burada üniversitede okuduğum için hani sonra da Amerika'daki tecrübemden ötürü liseden mezun olduktan sonra Kuzey Amerika'ya eğitime gelmek belli bir sınavları var. Bizdeki üniversiteye giriş sınavı gibi belli bir sınavlara girilmesi gerekiyor. Tevfik'ten mezun olunca bizim de Kuzey Amerika'yı düşünmememizin nedeni buydu. O sınavları takip etmek, o sınavları bulmak o kadar kolay olmuyordu süreç. Fransa'daki üniversitelere gerekli hangi sınavı gerekli veya hangi bilgiler gerekli onları okul daha güzel bize aktardığı için o bilgilere sahiptik. Ancak hani Kuzey Amerika'daki üniversitelerle ilgili bilgilere çok sahip değildik. Aynı durum şimdi de geçerli. Dolayısıyla Kuzey Amerika'da üniversite okumak isteyen öğrencilerin, arkadaşlarımızın belli bir araştırmayı kendileri yapmaları gerektiğini düşünüyorum. Tevfik'in ne kadar, okulun ne kadar bu bilgiyi verdiğinden emin değilim. SAT denen bir sınav var Amerika için. Bu sınava girmeleri gerekecektir. Dolayısıyla hani belli bir şey, tabii ki İngilizce yeterliliği gerekli olacaktır. Onun ötesinde de en büyük engel olabileceğini düşündüğüm durum tabii ki eğitim ücreti. Amerikan vatandaşı veya Kanada vatandaşı olmayınca yabancı öğrenci kategorisinden fiyatlandırılıyor. Dolayısıyla o fiyatlar çok ciddi bir miktarda artıyor. Her iki ülkede de çok ciddi miktarda artıyor. Ben Bilkent Üniversitesi'nde işletme okuduktan sonra bir şekilde hani bir şekilde değil ya, master yapmak için, master ve doktora arasında bir şey yapmak istiyorum falan filan derken önce Avrupa'ya master'a başvuruyordum. O sırada da Amerika'ya da master doktora programları karışık oluyor. Genellikle doktora programına başvurduğunuz zaman öncesinde master da yapmanıza izin veriyorlar. O programlardan da kabul gelince aa dedim, demek ki bu bir işaret, kısmet doktora yapmakmış gibisinden. Yine çok şey olmayan, akademik olmayan bir yaklaşımla ah kısmetmiş diyerek ben hani buna kabul geldi, o zaman Amerika'ya git taşınıyorum gibi bir durum oldu.
2000 kaç yılında? 2013 yılında taşındım New York'a. Önce master'ımı yaptım. Master'ımı bitirdikten sonra aynen aynı üniversitede, aynı hocalarla doktorama devam ettim. 2017'de orada mezun olduktan sonra Amerika'da yaşamak istemediğim için Kanada'ya taşındım. Amerika'da çok sevdiğim şehirler var, çok yakın arkadaşlarım da var ama genel olarak ben yakadaki şehirler dışında Amerika'da çok yaşamak istemedim. Çok karışık bir ülke geldi bana. Hala da öyle geliyor. Dolayısıyla ben daha huzurlu olacağına inandığım için Kanada'ya taşındım. Önce Montreal'e taşındım. Orada bir iki sene McGill'de çalıştım yardımcı doçent olarak. Daha sonra Waterloo'ya taşındım. Waterloo, Toronto'nun 1,5 saat batısında 500 bin nüfuslu bir üniversite şehri diyemeyeceğim. Çünkü üniversite şehrinden daha büyük bir şehir. Üniversiteler olmayınca da normal yaşamın gayet devam ettiği bir şehir. Ama önce Ankara, sonra New York falan derken bir anda hayatımda ilk defa küçük bir şehre düşmüştüm. Şimdi çok alıştım. Çok çok rahat bir hayat burada var. Geçen sene Kanada vatandaşı da oldum. Şimdi çift vatandaşlığım da var. Normal burada doçent olarak görevime devam ediyorum. Yani yaşam hani çok tabii ki farklı ama artık alıştım. Yani çok geçen gün hesaplıyordum. Yetişkin hayatımın çoğunu artık Kuzey Amerika'da geçirdim ben. Babamla konuşuyorduk. Gelir vergimi dolduruyordum. Yani Türkiye'de o gelir vergisi, vergi kurallarını ben bilmiyorum mesela. Çünkü üniversite okuduktan sonra taşındım. Hiç onlar peşine koşmadım. Hiç bir bilgimin daha hiç girmediler yani şeyime, yörüngeme. Hiç farkında bile değilim ne yapılması gerektiğini. Ama Amerika'daki vergi sistemini anlat deseniz anlatırım. Kanada'dakini anlat deseniz anlatırım. Artık birazcık hayatım buraya çok fazla alıştı. Master tabii ki bölümlere başvuruluyor. Amerika'da da öyle, Kanada'da da öyle. Bölümlere başvuruluyor. Dolayısıyla öğrencilerin hangi bölümü yapmak istediği, hangi bölümü okumak istediklerine en önce karar vermeleri gerekiyor. Bölümü karar verdikten sonra bölümler dahilinde üniversite seçmeleri gerekecektir. Üniversite seçeyim, ben bu üniversiteye gitmek istiyorum, o üniversitenin altında sevdiğim bir bölüm bulurum mantığı çok doğru mantık değil. En azından daha sonra kariyer açısından. Benim tavsiyem önce istedikleri bölümü bulmaları. Ondan sonra hangi üniversitede okumak istiyorlarsa ona göre üniversite bakabilirler. Master programları daha her bölümün kendine göre başvurma süreci var. Ama yine Amerika'daki ve Kanada'daki birçok üniversite bir ya GMAT denen ya da GRE denen bir sınav isteyeceklerdir. Bu sınavın birkaç etabı var. Ama en önemlisi tabii ki İngilizce okuma yazma becerilerine bakıyor. GRE birazcık da matematiksel bir yönü de var, GMAT'in de var.
Genellikle Türkiye'den gelen öğrenciler veya Türkiye'de eğitim almış öğrenciler matematik kısmını gayet iyi yapıyorlar. Benim yıllar içerisinde gözlemlediğim İngilizce kısmında zorlanılıyor genellikle, en azından ana dili İngilizce olmayan öğrenciler için. Dolayısıyla hani o sınavı aldıktan sonra kendi lisans eğitimini tamamladıkları üniversiteden referans mektubu alarak başvuracaklar. Master'da maalesef eğer yine yabancı vatandaşlarsa belli bir burs süreci daha kısıtlı oluyor. Genellikle iki ülkenin de burs imkanları kendi vatandaşlarına daha yönelik. Benim de doktoraya başvurmamın sebebi buydu. Avrupa'da Türk vatandaşlarına yönelik burs imkanları birazcık daha fazla olabiliyor. Ancak Amerika'da ve Kanada'da burs imkanları doktora seviyesinde başlıyor. Eğer doktoraya başvurursanız her iki ülkede de burs veriyorlar. Üzerine de belli bir kısıtlı da olsa belli bir maaş da veriliyor. Çünkü araştırma görevlisi olarak çalışmaya başlıyorsunuz üniversitede. Dolayısıyla benim doktoraya başvurmamın sebebi de buydu. Burs derdiyle uğraşmak istememiştim. Eğer doktoraya kabul edilirsem bursu ve maaşı almış olurum, bu aradan çıkar diye düşünmüştüm. Dediğim gibi master'da da burs imkanları çok kısıtlı olacaktır. Yabancı vatandaş olunca maalesef bankadan gidip öğrenci kredisi almak gibi imkanlar da çok kısıtlı oluyor. Ancak bunlar yok demek değil. Yani ben bu burslu okuyan Türkiye'den arkadaşlarım da oldu. Amerika'da burslu okuyan Türkiye'den arkadaşlarım da oldu. Başka yabancı vatandaşlar da oldu. Bu imkanlar var ve gerçekten hani ama keşke olsa bir tane bak şu web sitesi var, bu web sitesine girip baksınlar, orada yazıyor bütün burslar diyebileceğim bir web sitesi yok. Her üniversitenin kendi sistemi var. Dolayısıyla birazcık gitmek isteyenlerin üzerine düşüyor bu görev. Açıp oraya bakmak ne sistemleri varmış diye. Eğer hani şey utanılacak bir şey yok ama hani bazen çekiniyoruz ama oradaki bildikleri bir hoca varsa veya hocanın sitesine baktıkları zaman bir Türk hoca bile görseler küçük bir mail atabilirler. Hani bildiğiniz bir burs var mı benim başvurabileceğim diye o tarz bir araştırma da yapılabilir. Master süreci böyle oluyor. Doktora süreci dediğim gibi hani yine lisans eğitimi bittikten sonra alanlarına göre her iki ülkede de doktoraya başvurma süreci yine bir sınav gerekiyor ama en azından burs ve maaş kısmı üniversiteler %99 sağlıyor olacaklardır. Hatta ki doktorasına burs vermeyen, maaş vermeyen üniversite varsa o üniversiteden kaçın derim ben. Onlarda da alan seçmek gereklidir ama hani bunu lise seviyesinde doktora yapın, doktora planlayın demek çok zor tabii ki. Lisanslarını okumak lazım. Lisans eğitimleri bittikten sonra ne kadar alanlarını seviyorlar, hangi alana ilgi gösteriyorlar. Tabii ki bunu düşünmeleri lazım. Hani bu noktadan bunu hesaplayın demek onlara, bunun planını yapın demek birazcık acımasızlık olur. Onun dışında Kanada'ya, benim tabii Kanada'ya taşınmam, hani ben iş sebebiyle önce taşındım, iş vizesiyle taşındım. Hani burada iş bulup taşındığım için birazcık daha süreç farklı. Kanada'da bilmeyenler için bir tek Quebec eyaletinin resmi dili Fransızca. Onun dışında ülkenin diğer eyaletlerindeki resmi dil ya hem İngilizce hem Fransızca, New Brunswick'te resmi dil iki dil. Onun dışındaki bütün eyaletlerde resmi dil İngilizce. Tabii ki Tevfik Fikret mezunları o anlamda Montreal'de veya Quebec'in diğer şehirlerinde daha rahat edebilirler. Fransızca bilgiler onlara çok yararlı olmakla birlikte McGill Üniversitesi mesela tamamen İngilizce eğitim yapan bir üniversite. Hani Tevfik Fikret diplomasının onlara ekstra bir faydası olmayacak. Tevfik Fikret diplomasının şöyle bana bir yardımı oldu. Göçmenlik sürecinde Kanada'nın vatandaşlık göçmenlik sürecinin farklı kategorileri var. Fransızca bilenler için hızlandırılmış bir süreç var. Dolayısıyla ben de o süreçten yararlandım. Fransızca bilenlerin sürecine girdim. Dolayısıyla göçmenliğim, daha sonra da vatandaşlığım birçok insana göre daha hızlı çıktı. Benim Kanada'da üniversite okumuş arkadaşlarım var. Benden daha uzun süredir Kanada'dalar. Ben onlardan daha hızlı vatandaş oldum. Tamamen Fransızca kategorisinden yararlandım. O anlamda Tevfik Fikret mezunlarının Kanada'da bir avantajı var Montreal'e taşınırlarsa. Öğrenci vizesiyle gelinince belli kampüste bir dönem içerisinde 50 saate kadar çalışma izni veriliyor. Kanada'daki bazı üniversitelerin programın içerisinde, mesela benim şu an görev yaptığım üniversite, bizde 3 dönem var. Bizde yaz dönemi yok. 3 dönem direkt okuyor, öğrencilerimiz okuyor. Bu 3 dönemin önemli bir farkı, 2 dönem üniversitede ders alıyorlar, bir dönem çalışmak zorundalar mecburi 3 ay, 4 ay. Dolayısıyla öğrenci vizeleri direkt bunu da dahil ediyor. Ve bizim üniversitemiz öğrencilere o çalışma dönemleri geldiği zaman iş bulmalarında yardımcı oluyorlar. 2 dönem okuyorlar, bir dönem çalışıyorlar, sonra tekrar kampüse dönüyorlar, tekrar okuyorlar, sonra tekrar çalışıyorlar. Buradaki amaç mezun oldukları zaman hemen hemen hepsinin bir yıldan fazlaya denk gelecek kadar iş tecrübesi oluyor. Birçoğu bu aralıklarla çalıştığı yerlerde daha sonra iş de buluyorlar zaten. İşe yerleştirme oranımız çok yüksek bizim. Sırf bu sistem yüzünden. Amerika'da da buna benzer sistemler var. Buna benzer bir sistem olmasa da öğrenci vizesi öğrencilerin çalışmasına izin veriyor. En kolay çalışma yöntemi kampüste çalışmak. Bir hocanın asistanı olabilirler. Araştırma asistanı veya ders asistanı olabilirler. Onun dışında üniversite kampüste birçok başka iş de var. Onları da yapabilirler. Ben de doktora yaparken öğrenci vizesiyle yaşıyordum. Hani normal doktora eğitimimin dışında da çalıştım üniversitede başka hocalara yardımcı olmak amacıyla. Yine ben bu süreçten yararlandım. Onlar hiç, yani bir kere öğrenci vizesini aldıktan sonra o süreç çok kolay. Genellikle üniversitelerde zaten yardım ediyorlar. Hani zaten Dönemin içerisinde 50 saatten fazlasına hem de okuyorlarsa çok da fazla başka bir şeyde vakitleri yetmeyecek zaten. Dolayısıyla aslında o güzel, ideal bir şey. Ama derseniz ki hani böyle işte atıyorum başka bir yerde, bir barda falan bir ekstra bir iş yapıp kendilerini desteklemek anlamında kendi kiralarını veya ev masraflarını, şunları bunları desteklemek anlamında maaş kazanmak istiyorlar. Öyle imkanlar var mı diye sorarsanız vizeden ötürü bunlar daha kısıtlı. O tarz imkanları bulmaları daha kısıtlı olacaktır. Kampüsün dışında öğrenci vizesiyle gelenlerin veya çalışma vizesiyle gelenlerin çalışması daha sınırlı oluyor. Çalışma vizesiyle geldiğiniz zaman sadece hangi şirket veya hangi üniversite size iş verdiyse orada çalışabiliyorsunuz. Onun dışında hadi benim canım sıkıldı, ben burada da iş bakacağım diyemiyorsunuz. Biz çalışma vizenizi değiştirmeniz lazım. O tarz bir süreç var tabii ki. Benim hala kişisel fikrim lisansın Türkiye'de yapılması yönünde. Tabii ki istedikleri, mutlu olacaklarını düşündükleri bir programa kabul oldukları sürece. Ben yani aslında bakınca hani 18 yaşa yetişkin diyoruz. Şimdi annem de katıldı buraya ama annem benim kızım büyüdü demeyecek, kabul etmeyecek ama ancak şimdi fark ediyorum 18 yaşında hala küçük çocuğuz. Dolayısıyla yani benim için bir de ben 21 yaşında, 21-22 yaşındaydım New York'a taşındığımda. Benim için bile çok büyük bir şoktu. O kadar yani sadece dil anlamında değil, kültür anlamında bambaşka bir yaşam tarzı, inanılmaz bir şoktu. Ben bunu 18 yaşımda yapabileceğimi düşünmüyorum. Ama tabii ki bu benim bir fikrim. Ailenin yanında, yetiştiğimiz ülkede, tanıdığımız insanların yanında büyümenin akademik bilgilerin ötesinde duygusal gelişimimize katkısı olduğuna inanıyorum. Dolayısıyla bize belli bir yine duygusal güç verdiğini, olgunluğumuza daha anlamlı bir katkı sağladığını düşündüğüm için ben lisans eğitiminin Türkiye'de yapılması taraftarıyım. Tabii ki onun dışında hani illa Ankara'da oldukları, büyüdükleri Ankara'da yapsınlar gibi bir iddiam yok ama yurt dışına taşındığınız anda üniversiteden faydalanmanın ötesinde başka bir süreç giriyor yabancı öğrenciler için. O da oraya alışma süreci, orada arkadaş edinme süreci, hiçbir çevreniz yok, hiçbir desteğiniz yok, dil mücadelesi ve bunlar 18-19 yaşında bence zor. Yapanlar vardı. Benim çok yakın arkadaşlarım da gitti. Mutlulardı. Dolayısıyla bu biraz kişisel bir şey. Ama hani Benim tadım şey olurdu herhalde. Ben lisansımı Türkiye'de yaptığım için çok mutluyum. Onu söyleyebilirim. Onun ötesinde de hatta doktora için bile şimdi gerçekten konuşmak için erken ama eğer kafalarında öyle bir süreç varsa doktora için bile önce master düşünsünler. Master sürecine baksınlar. Master'la bir ayaklarını suya soksunlar. Gerçekten hem ülkeyi seviyorlar mı hem araştırmayı seviyorlar mı onu anlasınlar. Ondan sonra doktoraya baksınlar bile derim. O ülkede o mesleği icra etmeniz için eğer bir takım kurallar varsa o zaman biraz daha zor. Bundan kastım tıp fakülteleri, hukuk fakültelerine gelmek birazcık daha zor. Öte yandan eğer burada tıp doktoru, tıp hekimi olmak istiyorsanız, burada diş hekimi olmak istiyorsanız, burada veteriner olmak istiyorsanız, o zaman eğitimi burada almak daha mantıklı. Ne kadar ben lisansı Türkiye'de okusunlar desem de eğer bir noktada hayatlarındaki amaç hayır ben Kanada'da yaşamak istiyorumsam Türkiye'de tıp okuyup sonra burada doktor olmak istiyorum demek daha zor. Bunu yapan arkadaşlarım da var ama çok ızdıraplı bir süreç. Burada size sıfırdan başlatıyorlar. Biliyorsunuz yani tıp öğrencileri çok çekiyorlar. Sadece okul okuyorlar. Onun üzerine bir sürü onların uzmanlıkları var falan filan, çok uğraşıyorlar. O uğraş bitiyor. Tamam doktor oldum artık mesleğimi icra edeceğim dedikleri anda buraya geliyorlar. Burası diyor ki ben tanımam diyor. Sıfırdan başlayacaksın diyor. Bazı derslerini tanırım sadece diyor. Dolayısıyla hani o tarz meslekler var. Hukuk da aşağı yukarı burada baro sınavına girmek istiyorsanız Amerika için de öyle. Burada yine belli bir dersleri, belli bir eğitim tekrar almanızı talep ediyorlar. Türkiye'nin hukuk diplomasını çok saymıyorlar. Aynı şey veterinerlik, diş hekimliği için geçerli. Dolayısıyla o tarz lisans, yani burada kontrol edilen devlet tarafından bazı şeyleri olan, mevzuatları olan meslekleri icra etmek daha zor. O zaman eğitimi burada almalarını tavsiye ederim. Ancak onu da yapacaklarsa tabii ki şeye bakmak lazım. Hani burada tıp okudun sonra Türkiye'ye dönmek istediklerine karar verdiler. O süreç nasıl oluyor mesela ona da bakmak lazım. Onları tabii ki ezbere bilmiyorum. Ama mühendislik gibi, sosyal bilimler gibi, mimarlık gibi bölümler daha evrensel bölümler. Dolayısıyla o bölümleri Türkiye'de de okuyabilirler, burada da okuyabilirler. Dünyanın herhangi bir yerinde de, Avrupa'da da okuyabilirler, Asya'da da okuyabilirler. O zaman onun transferi ülkeden ülkeye çok daha kolay. O zaman bölüm bakmaları gerekecektir. Genellikle Türkiye'den gelen öğrenciler mühendislik kökenli oluyorlar. Bunun sebebi bizdeki Türkiye'deki eğitimin matematiksel veya temel bilimler eğitimimiz kuvvetli oluyor. Genellikle o öğrencilerin o bilgileri kuvvetli olduğu için burada o bölümlere rahat giriyorlar. Rahat girmenin ötesinde onlara anlamlı geliyor, yapabiliyorlar, keyif alabiliyorlar. Ama hani Nedense belki de tercih edilmiyor olabilir. İngilizce farklılığı olabilir, kültürel farklılık olabilir. Sanatla ilgili bölümlere ilgi daha az oluyor genellikle. Biz de genel işte, yani sonuçta kendimi de düşünürsek ben de gittim muhasebeyi seçtim. Muhasebe doktorası yaptım ben de. Sanatla ilgili bir bölüm değil yani. Dolayısıyla ister istemez hepimiz birazcık teknik bölümler seçiyoruz yurt dışına gelmek istediğimizde. Önce bölümlerini, önce sonra masterlarını, sonra istiyorlarsa doktoralarını. Sanat lafını ettiğim için söylüyorum. Sanatın daha zor olmasının sebebi de bu bence. Burada hem Amerika'da hem Kanada'da sanat alanında oyunculuk olsun, senaryo yazmak olsun, yönetmenlik olsun, o tarz direkt görsel tiyatro anlamında olsun. Bunlarda diploma değerli olduğu gibi diplomasız da başarılı olmak çok mümkün olduğu için kendi vatandaşlarına daha çok imkan var. Çünkü eğer burada bir öğrenci vizeniz yoksa burada yabancıların yaşaması daha zor olduğu için onların buraya gelmesi daha zor oluyor. O yüzden sanat alanında sanatla ilgili gelenler daha sınırlı. Ama hani mümkün değil değil tabii ki, istiyorlarsa yaparlar. Ama onun dışında sorunuza cevaben evet, ben hala önce lisans, sonra master, sonra istiyorlarsa doktor olarak düşünüyorum. Lisansı da bence Türkiye'de yapılabilir. Mesele üniversiteyi seçmeye geliyorsa New York çok büyük bir şehir. 20 milyon nüfusu var. Biraz yine benim tavsiyem olacaktır. Bu daha küçük, daha üniversite şehri olarak bilinen şehirler bence daha güzel şehirler. Yaşamaya alışmak daha kolay. Üniversite şehirlerinde birbirini bir arkadaş bulmak, birbirini bulmak daha kolay. Çünkü başka yapacak bir şey olmadığı için herkes arkadaş arıyor. New York birazcık İstanbul gibi oturmuş insanlar, oraya artık kendi düzenini kurmuş insanlar çok fazla. Onlar arkadaş aramıyorlar. Dolayısıyla hani sizin böyle oradan bir şeyin içerisinden, karman çorman bir çiftliğin içerisinden iğne arıyorsunuz. Kendiniz gibi arkadaş bakan birilerini arıyorsunuz. Bu süreç içerisinde eğitiminizi yapmaya çalışıyorsunuz. Düzen kurmak bence biraz daha zor New York gibi büyük şehirlerde. Bunu Boston'a da uyarlayabilirim, Washington'a da uyarlayabilirim, Toronto'ya da uyarlayabilirim. Waterloo ise daha küçük kalıyor. Mesela burada iki tane üniversite var. İki tane de yüksek eğitim veren daha seviyesi düşük üniversitemsi gibi yer var. Çok fazla öğrenci var. Dolayısıyla ve de hani burada doğup büyüyenlerle birlikte sadece buraya okumaya gelen de çok fazla. O öğrencinin hepsinin arkadaş aradığını düşünün. Dolayısıyla birbirinizi bulmak daha kolay. Böyle küçük şehirlerde eğer böyle bir seçenek varsa önlerinde, bence böyle küçük şehirlerde master, doktora veya lisans yapmak daha anlamlı. Bu benim kişisel fikrim. New York karman çorman büyük bir yer. Pahalı, Ucuz yer bulursanız bulduğunuz ucuz yeri de hani bu sefer güvenli mi güvenli değil mi soruları ortaya çıkmaya başlıyor. İster istemez herkes birazcık şehrin uzağında yaşıyor. Ben üniversiteme bir saat mesafede yaşıyordum tek gün. Her gün bir saat metro ile gidiyordum. Bir saatte dönüyordum. Dolayısıyla hani ama şimdi burada yaşadığım yer, yani Covid yüzünden ofise gitmiyorum ama ofise 5 dakika yürüme mesafesindeyim. Dolayısıyla yaşam çok farklı tabii ki küçük yere göre. Büyük yerin güzelliği de New York gibi bir yerde yaşadığım için işte her gün istediğim gibi tiyatroya gidebiliyordum. O tarz imkanlar vardı. Normalde erişimim olmayacağı, işte opera olsun, bale olsun bu tarz imkanlar vardı. Tabii ki öğrenciler de olduğu için bunların ucuz biletlerini bulmak çok kolay oluyor. Öyle de bir tabii ki farklılığı, güzelliği var. Ama bir genelleme yapmam gerekirse, bana biri fikrimi sorarsa küçük şehire bakmalarını tavsiye ederim. Ondan sonra hani iş için New York'a bakabilirler. Nasıl bir yeterlilik sınavı emin değilim. Mesleğine bağlı olarak gerekiyor olabilir. Mesela muhasebe, mali müşavirlik gibi bir meslek icra etmek istiyorsanız tabii ki belli bir sınav var ama onun dışında mühendislik ise evet. Ama o mühendislik ise belli bir süreç gerekiyor. Ya illa yeterlilik sınavı değil, mühendislik diploma, mühendis olarak tanınmanız için mühendislik diplomanızı tanıması lazım size işverenin. Ama Türkiye'nin mühendislik diplomalarını tanıyorlar. Hani illa ki bir sınava girilmesi gerekiyor diye bir süreç yok. Bu Amerika için de geçerli. Yani Amerika'da da finansla ilgili bir işte çalışmak istiyorsanız yeterlilik sınavı yok. Kanada'da benim mühendis olan kuzenim var. Normal eğitimini Yıldız Teknik'te yaptı. Daha sonra burada şu an mühendis olarak çalışıyor. Yeterlilik sınavına illa gerek yok. Ama eğer tabii ki diplomayı burada alırsanız süreç daha kolay. Tek gerekli olan şey bu diplomanızı tanıtmak burada geçerliliğini. Türkiye diplomalarını da tanıyorlar. Onda bir sorun yok. Burs parası yeter. Yani ailem beni destekledi. Ama ailem beni desteklemeseydi çok sık Türkiye'ye gelip mesela ailemi göremezdim. Ailesinden destek almadan yaşayan arkadaşlarım da oldu. Birazcık oradaki rahatlık seviyenizi ne kadar rahat olmak istediğinize bağlı. Ailesinden destek almadan yaşayan arkadaşlarımın çoğu bana göre daha kısıtlı bir yaşam sürdüler. Daha ucuz ev baktılar. Ev arkadaşıyla sadece oturdular. Ben tek başıma yaşayabildim ailemden destek aldığım için. Dolayısıyla birazcık rahatlık seviyenizi ayarlamanızla alakalı. Ben doktora yaptığım sürece ev arkadaşım olsun kabul ediyorum. Türkiye'ye de daha az giderim. Sadece paramı biriktirebildiğim zaman giderim diyorsanız o zaman okulun verdiği bursla ve maaşla yaşamanız mümkün.
Ama yok, ben belli bir rahatlığa alıştım. Dolayısıyla ailemi de özlüyorum, onları da görmek istiyorum, Türkiye'ye sık gitmek istiyorum dediğiniz anda tabii ki uçak biletleri sadece devreye girince burs yetmeyecektir. Dolayısıyla o zaman birazcık yaşam gerekli, destek gerekli olacak. Çok teşekkür ediyorum beni ağırladığınız için. Çok memnun oldum. Eğer bu videoyu sonra izleyip bana soru sormak isteyenler olursa bana her zaman bir şekilde ulaşabilirler. Cevap vermekten, o şekilde de cevap vermekten memnuniyet duyarım.